Ses deneme 1-2. Güzel. Shawarma dönere benzerliğiyle dikkat çeken Orta Doğu'ya özgü bir sokak yemeği. Doğuş hikayesi de zaten Anadolu topraklarına dayanıyor. Vakti zamanında Bursa'da bir döner lokantasında çalışan Suriyeli genç ülkesine döndüğünde kendi topraklarında tavukla şavarmayı yapmış. Bu tarihlerden beri de shawarma Orta Doğu'da sokak yemeği denince akla gelen ilk lezzetlerden. Şavarmayı farklılaştıran iki temel unsur var. Birincisi sarımsaklı krema sosu. Bu sos aslında biraz sarımsaklı mayoneze benzer bir sos. İçerisinde yoğurt oluyor ve çeşitli baharatlar eklenilerek yapılan bir sos. İkinci unsursa markuk ekmeği. Markuk ekmeği ise lavaşa benzer, lavaşın hafif kalıncası olan sacda yapılan bir ekmek türü. Markuk ekmeği içerisine sos sürülür, üzerine tavuk parçaları konur ve çeşitli sebzelerle zenginleştirilerek dürüm halinde sunulur. Sınır komşumuz olan Suriye'de 2011'den beri iç savaş devam ediyor. Bölgedeki petrol kaynakları ve jeopolitik konumu sebebiyle emperyalist devletlerin odağı haline gelen ülkede Birinci Dünya Savaşı sonrasından beri gözyaşı dinmiyor. 1920 yılına dek Osmanlı hakimiyetinde kalan Suriye, Birinci Dünya Savaşı ile Fransa hakimiyetine giriyor. 1946'ya dek süren bu hakimiyet esnasında Fransızlar ülkeyi bölgelere ayırarak hem kolay yönetilebilir bir ortam oluşturuyor hem de halk ayrışmaya başlıyor. 1971'den bugüne neredeyse 50 yıllık Esed hakimiyeti sürekli iç karışıklıklar, katliamlar ve zulümlerle devam ediyor. 1982 yılında Hama'da sivil terörist ayrımı yapmadan halkı katleden Hafız Esed'in oğlu Beşar da babasının izinden ayrılmıyor. 2011'de başlayan iç savaş maalesef hala sürmekte. Birleşmiş Milletler verilerine göre her 3 saniyede bir çocuk hayatını kaybediyor. İç savaş yüzünden 400 binden fazla insan hayatını kaybetti ve 6 milyondan fazla Suriye vatandaşı mülteci durumuna düştü. Ülke dışına giden mültecilerin %50'den fazlası çocuklardan oluşuyor. Kendi vatanlarında zulme uğrayan halk yabancı memleketlerde hayata tutunma çabası veriyor. Ülkemiz 3,5 milyon civarında Suriyeliye ev sahipliği yaparak yardımda başı çeken taraf.
Aynı zamanda yapılan operasyonlarla hem sınır güvenliğimizi korumak hem de Suriyeli mazlum halkın güvenli bölgelerde hayatını sürdürebilmesi için önemli adımlar atıldı. Çadır kentlerde yaşayan on binlerce insan kış aylarını hepimizden daha zor geçirecek. Yaşamsal ihtiyaçlarını dahi karşılamak için yardıma muhtaç olan bu insanlar dünyanın gözü önünde sefalet ve zulme mahkum ediliyor. Çeşitli yardım kuruluşları bir nebze de olsa yaralarını sarmak için çalışmalar yapıyor. Siz de güvenilir kuruluşlar vasıtasıyla bu insanlara bir yardım eli uzatabilirsiniz. Bizim için belki değersiz görünen 3-5 lira aylık bazda bu insanların yaşamsal ihtiyaçlarını karşılayabilir. Hepimiz bir şekilde bu olaylara dikkat çekebiliriz. Zulmü engelleyemiyorsanız en azından duyurun. Sevgi ve saygılarımla.